Miami 2 oynayacağız. Yani MM2. Yani Murder Master 2. Murder Master 2 oynayacağız ve biraz kasmaya çalışacağız. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Yani ne desem, neyse bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok. Kanka bir şey yok. Arkadaşlar şimdi bana neyse bir şey yok. Şimdi şöyle bir şekilde şuraya çık. Tamam kanka oraya çıksana bir, oraya çıksana. Bak bak ben de çıkabiliyorum. Allah. Kanka çocuk bomba bomba. Burada bir tane kız vardı. Harita seçme değil. Şerif çıksaydım keşke de. Şu kız bana çok ciddi geldi. Şuraya çık gerek. Burası da çok korkunçmuş. Neyse. Hiçbir şey yok. Tipsiz. Buraya mı gireceğiz? Yakınlarımda biri öldü arkadaşlar bu arada. Söyleyeyim. Orada birim vardı. Böyle ben alabilir miyim? Kanka buraya giren biri yok. Ama eğer ki olursa yandım. Balığımız kör olduğu için beni göremedi biraz. Çek. Oğlum neredeyim lan ben? Buraya değil kanka, buraya. Buradan çıkacağız. Buraya da gelmiyor. Aldım artık. Burada 30-40 yapabiliriz diye düşünüyorum ben. Bu ya gelirse bir anda. Allah senin belanı verme. Allah senin belanı verme. Allah senin belanı verme. Allah senin belanı verme. Tek kişi ben miydim? Çok güzel bir şey. Bu arada. Kanka çok Şerif ben senin yapacağın işi sana da başlayacağım. Kanka şuraya gelin şuraya. Arkadaşlar bakın ben çıkabilir miyim diyeceğim. Şöyle sonra arkadaşlar şurada şuraya zıplayacağım. Ağla. Ağla kalbim ağla. Sana. Kanka bak düştüm ya.
Allah senin belanı vermesin. Bu erkek mi kız mı anlaşılmıyor. Katil. O şerifim. Şerifim, şerifim, şerifim. Şerifim, şerifim, şerifim. Şu katili bir bulak. Katil kesin şu ama. Bir dakika, katil kim? Katil kim hala anlayamadık. Şöyle kaçak bizim neden. Katil bu mu yoksa? Ne? Kanka çekil bence önümden. Kanka katil ortaya çıkmıyor ama. Biri öldü. Katil birini öldürdü. Bir dakika, katil kim ben hala anlayamadım. Katil kim? Ha, katili gördüm. Çekil bakayım. Çekil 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 çekil. Onlar çekilin. <coughs> Vurdum. Vurdum. Alkış bana. Yes. Ağlayın veletler. Şaka size demiyorum bu arada. Ağlayın. Pist kanka. Ağlayın. Size demiyorum. Bakın arkadaşlar size demiyorum. Yanlış anlamayın. Şey diyorum şu oynayan, şu katili oynayan oynayamayan kişiye diyorum. Kadın düzce duruyordu. Ben de vurdum, ne yapayım. Ne yapabilirim? Şimdi oyun başlayacak. Hadi dondurucu falan çıksın, o daha eğlenceli. Ben onu daha çok seviyorum. <coughs> Tamam, çok. Katilim. Oh mis. Oh mis you. Saklanmış gibi yapıp bir anda böyle bıçağı çekeceğim. Kanka bu kötü bir şey işte. Kanka şimdi insanları da kandırmak iyi değildir. Allah seni belanı vermeye kaç kaç kaç. Kaç. Kaçırmıyor. Ay. Arkadaşlar bu arada ben şimdi şunu bir takalım. Şöyle. Yakın öldürüş çerçevesinde iyileştirdik şu an. Bana vurmaya çalışıyor ama vuramaz. At.
At at! Atsana be. Şimdi benim gittiğimi sanacak. Tabii ki de gitmedim. Hala sıkıyor boş boş. Kuru sıkıyormuş gibi. Lan biri var mı? Şurada. Abi ben... Aa, bu nereye gidip duruyor lan? Şurada biri var. Şuradan. Bak şuralara saklananlar var. Şuraya saklananlar var. Zamanlayınca otomatikman ölüyor değil mi? Ben öyle biliyorum yani. Şuraya saklananlar oluyor bazen. Şu an yok. Hadi buraya gidiyoruz. <coughs> Şimdi bu abi mis kuru sıkı buradan atıyor. At. At. Öyle artık ama. Tamam, atamadık. Ay. Bak şimdi bu abimize öyle bir karşılayacağım ki. Şerif. Abi tam yapıyordum ya. Arkadaşlar ya ben şu atmayı <coughs> atma için yapamıyorum. <coughs> Kanka oradan buraya atlayacaksın, çok mu zor bir şeyim var? Artık benden herkes öğrendi arkadaşlar. Şuradan sütbaz var mı? Sütbaz ya. Otel. Oo, otel. Otel ne alaka otel? Ama sütbaz seçemem çünkü otel daha iyi kanka. Burnum yanıyor.
Aa, ben de tablet katil. Masum. Ya en azından bir şerif. Şerif olmak daha iyi arkadaşlar. Mis gibi şans işte. Ne oynuyorsun? Bir dakika. Arkadaşlar daha demin biri selam ben senin takipçinim diye geldi. Dur göstereyim bir dakika. Nerede o? Nerede? Şurada. Bakın gitti. Çık oyundan. Vallahi fabrika desem daha iyi. Arkadaşlar bu arada bu aralar siz oruç tutuyor musunuz? Tutmuyor musunuz? Bakın şu 55 star. Ona tıklayamıyoruz. Ne oluyor lan? Neyse devam. Kanka sen orada göremeyeceğini sanıyorum. Hala kafan görünüyor. Kör. Aferin. Kesin şerif çıkacağım. Çünkü katil masum çıktı. Şerif çıktı. En azından şerif çıkıyor. Bak bu çok katilmiş gibi görünüyor tipsiz. Hangi şarkıyı söylediğimi? Bir dakika. Hangi şarkıyı söylediğimi bulun bakalım, yorumlara yazın. Yüreğimi aratacağım sana dünyada cehennemi. Abi üstünde biri var şu an. Gel. Kim kimi vurdu? Ha, bu mu? Herhalde yine o vurdu. Şerif oldu kesin. Aynen. Kan dur ya, yine bozuldu. Arkadaşlar bazen şey oluyor da şöyle. Şu bombayı da kim attıysa. Ay. Bu atmış. Ben ne alakalı? Ana %8 iken katil çıktım. Aleme san halime de. Tamam ben kaçıyor oraya. Tamam buraya girelim ya.
Sana yemin olsun. Al. Hani takılıp kalıyorum. At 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 at. Ne? Hayır. Göremedim elimdeki silahı. Görseydim. Gece ateşi. Abi çok sinirliyim şu an. <laughs> Ağlayacağım. Tipsiz. Dur. Takipçim geriden girmiş. Arkadaşlar ben takipçime tipsiz demedim. Ben buna tipsiz dedim. Şu. Nerede takipçim? Şurada zıplıyor koltuklardan. Bak el salladı. <laughs> El salladı size. Şerifim. %2'ymiş katil olmuş ama bu arada. Bu arada. Aleme sen, halime son, sana yemin olsun. Yeniden şahlanacağım. Bir dakika, ben neden bunu vurmaya çalışıyorum? Yüreğimi aratacağım. Tipsizliğiniz. Şaka. Arkadan katil geliyorsa öldüm. Katili bulmak lazım. Nerede katil? Katil, katil. Ben vurdum. Ne? Nasıl ilk önce ben vurdum ama? Ben ateş ettim ama. Ama ilk önce ben ateş ettim. Öldüm. Öf, öf. Aleme sen. Arkadaşlar hangi modu daha çok seviyorsunuz? Henry, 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 Henry. Arkadaşlar şaka ya. Of çok sinirliyim şu an. Şunu yapmaya çalışıyorum. Şu 1000 yapmaya. 1000 yaparsam şu gizemli kutu yapacağım. Al. Böyle hava atıyor çok sinirliyim şu an. Ama bu oyunda da hava atmak güzel bir şey galiba.
Sen kendi dünyanın bir... Oğlum bu ne? Kafan nerede? Sonra hep kafan nerede? Bak kafası yok. Kafası yok. Çocuğumuzun bildiğin kafası yok. Yok. Arkadaşlar bekliyoruz. Bakalım ne gelecek. Bu arada oylamadık daha. Masum. Şerif'le iyi yapamıyorum kardeşim. Şunun kafasının üstüne dursam ya katilse. Kanka bu arada katil bu. Katil diyeceğim değil. Böyle saf saf durursam böyle olur. Kanka. Çok üzgünüm. Özür dilerim senden. Tamam sen de benim kafamı üstüne çıkar. O bu kız hep şey yapıyor ya. Aşırı iyi oynuyor. Şerif şey yap vurdu biliyoruz kankam. Sana yemin olsun. Yeniden şahlanacağım. Hadi bakalım. Otel daha çok iyi. Şöyle tam ortaya mı basmak lazım? Otele gelin arkadaşlar. Otele yürüyün arkadaşlar. Maria. Hadi herkes arkadaş bulsun diye. Ya yine katilim. Arkadaşımı kesmeyeceğim. Arkadaşım da beni kesmesin. Arkadaşım selam. Kanka selam verdik. Mushroom 2 Muda Master. Birisi neydi bunun ismi? Buraya saklanıyordu. Kanka bana vuramazsın. Kanka bana vuramazsın. Ya bu muydu? Bu muydu? Bak kankanı öldürdü bir de seviniyor pislik.
Hiç fark etmedim bu. <laughs> Hiçbir şekilde fark etmedim. Abi kanatların çok iyiymiş. Sen de bekle, kanatların çok iyiymiş. Uçabiliyor. Ana. Yo, otel kanka bu arada. Otel otel yok. Ben şu evi seçeyim. Kanka kanatların çok güzel. Uçuruyor mu cidden? Bak şimdi tam bunun üstüne düşeceğim. Tipsiz. Ama kanatları çok tatlı. Arkadaşımın üstüne atlıyorum. Arkadaşım, canım arkadaşım. Masum. Tipsiz. Tipli, tipsiz, tipli, tipsiz. Bir insan iki kere arda arda katil çıkabilir mi? Bak şimdi. Kanka ben bu masanın üstüne... Siz değilsiniz değil mi? Siz değilsiniz değil mi? Allah senin belanı vermesin. Adama tipsiz demiştim. Adama tipsiz demiştim. Hala onu hatırlıyorum. Adama tipsiz demiştim. <coughs> Murder Mystery 2'de sakın birine tipsiz demeyin arkadaşlar. Size son kez saç veren bir oyun göstereceğim. Saç veren bir oyun göstereceğim. Enes. Aras. Hemen takipçilerimin ismi söylüyorum. Zaten bu ikisi arkadaşım. 55 Star X1. Enes 31 27 2. Takipçilerimin ismini saydım. Oyunda olanları sayıyorum. Şimdi saç veren bir oyun göstereceğim arkadaşlar. Şöyle UGC matematik yarışı. Sonra buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Puan elde etmeye çalışıyorsunuz. Mesela göstereyim. Şunu dikletelim. Dikey yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir göstereyim hemen. Benim 9 tane kupam var. UGC'ye giriyorsunuz ve buradan 55 tane kupa yapıp ve 100, 115K o saat gösterisinden yapıp bunları alabiliyorsunuz. Mesela şu kırmızı saç, istediğiniz saçlarınızı alabiliyorsunuz. Erkek olduğunuzda yani alabiliyorsunuz. Şu saçları alabiliyorsunuz. Şu saçları ve şu saçı alabiliyorsunuz mesela. Bu oyunda yani böyle güzel şeyler var da tips. Kanka çok tatlısın.
Şu an soru sorulmuyor ve oyunu bekliyorum başlamasını. Bakın arkadaşlar, ben şunu bekliyorum. Şunun üstüne atlamaya ama geliyor, bakın şimdi. Atladım. Birinci çıktı. Nece konuşuyoruz kanka, bir görebilir miyim? Oha. Nece konuşuyorlar anlayabilen var mı? Ben hiçbir şekilde anlamadım. Bakın mesela bu saçı oradan almış. Kız. Ben buradan buraya çıkabiliyorum. Bu göbek atıyor. Roman mı halay mı? Biz de oynayak. Biz de oynayacaktık. İfadeler. 8 5 neymiş? Hah, bu olur bak en iyisi. Hayır istemem. Kanka bak bu benim anlayın. Arkadaşlar bu oyundan ne oluyor? Ablan star. Ha, bir de Sprite adı bir şey bir şey. Bla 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 bla. Heh, bu oyun iyi. Onlar yine aynıca konuşuyor. Ne yapacağım? Buraya getireceğiz oyunu. Ama bu olmadı ama. Kanka çok tip. Kanka bana bakar mısın? Çok tiplisin gerçekten. Şunu diyorum. Aman tatlılığını yerim ben seni. Burada zıplayacağınız kanka. 8 pembiş. Göstereyim yami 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 yami. Ah! Yürümüyor kanka. Bunu da bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Kanka oraya ben de atlayabilirdim. Böyle bu 9 9 9 yok, 9 yok, bir dakika 9. Kanka bu hep bende ya. Benden önde ya. Çok sinirlendim. 10 10 kanka 10. Bilmiyormuşuz gibi. Kanka oraya da gidemezsin ama. Buraya ben de gittim bu arada. Yine 10.
Aynı yerdeyiz. Allah. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben neden kendimi şey yaptım? Al işte. Ben şimdi oyuna yeniden çıkıp gidiyorum. Kendimi son anda attığımdan çok şaşkınım şu an. Birinci normalde ben olabilirdim. Belki. Birinci kim? Kafasında... Ha ben kafasında o figür gerçekten var sanıyordum. Ana buna... Altı kanka. Altı siyah kanka siyah. Kendimi riske atmak istemiyorum. Bak bunlar attı. Şu saydım yami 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 yami. Kanka biraz daha ilerleyebilir. <gasps> Lan! Ne oldu? Bu arada ben ellemedim. Birinci olup oyuna videoyu bitireceğim de ben ellemedim. Bir dakika, ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım. Hala birinci seçim. Yami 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 yami. Ne alabilir miyim? 10 house. Bunu alabilir miyim? Ben şunu alabilir miyim? Ha, bu. Yani 6 60. Bir saat için oyun. Bir saat. Bir saat oyuna mı duracağım demek? Ay kanka şunu bir yana kafamda sandım. Hemen yapalım şu. Bu da çok kalın ya. Kalınlığına başlayayım ben. He. He. Düşün hepiniz. Oğlum düşün. Şu sayıma ya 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 ya. Abi. Kaç? 6 6 6 6 6. Ağla. Ağla. Arkadaşlar bu arada sayıyı söyleyeyim 4. Çünkü beni küçükler de izliyor olabilir. Belki. Belki. Sen daha iyi zıplıyorsun ama. 7.
Kanka ben ta oraya kadar gidemem. Düştü. <laughs> Ağla. 4. Şuraya kadar gidebilirim mesela. Tam da birinin üstündeydim. Bakayım benden geriler. 8 bu arada, söyleyeyim sayıyı yine de. Kanka süreyi göremiyorum ki. Kız bana kadar geldi. 8 yine. Ama geçtim ki. Hatta şurada 2 saat durabilirim. Şuradaydım Miami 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 Miami. Evet, hemen üstümüze duralım. Kendimiz bir kompas sırası yapalım. Buraya siz çıkamazsınız. Buraya ben çıkarım. Çünkü benim karakterim. Kanka Luna çık direkt üstüne. Böyle bir şöyle bir şekil şey yapalım. Abi neden hep benim üstüme çıkıyorsunuz? Yami. 8. Şuraya gidebilirim, şuraya gidebilirim, şuraya. Şuraya gidebilirim, şuraya da. Arkadaşlar bu video burada bitmiştir artık. Çok sinirlendim. Bu video burada bitmiştir. Arkadaşlar bu arada saç veren oyununu da verdim. Videoyu buraya kadar izliyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.